Sadece kadınlara soracağız ve diyeceğiz ki kendinizi güvende hissediyor musunuz? Bakalım ne cevaplar alacağız. Buyurun izleyelim. Kendinizi güvende hissediyor musunuz Türkiye'de?
Asla, asla. Hiçbir canlının güvencesi yok bu ülkede. Ne köpeğin, ne insanın, ne özgürlüğün, ne adaletin, ne eşitliğin, hiçbir şeyin güvencesi yok.
Kendini güvende hissediyor musun sokakta yürürken geceleri?
Hayır, asla. Hele bu ülkede şimdiyken eskiden çok güveniyorduk. Şimdi hiç güvenmiyorum. Hiç bayanlar için de erkekler için de güvenli değil. Değiliz. Vallahi korkuyoruz. Şöyle nereye gideceğimizi bilmiyoruz.
Ne öneriyorsunuz çocuklara, gençlere, kızlara?
Vallahi ne önereyim, nasıl koruyacağımızı şaşırıyoruz ki çocuklarımızı. Nasıl koruyabiliriz? Okula gidiyorlar, dışarı çıkıyorlar. Güvende değiliz yani. Mülteciler olduğu sürece güvende değiliz.
Hiç güvende hissetmiyorum kendimi.
Hiç vallahi artık bu saatten sonra çocuklarımız da güvende değil.
Vallahi hiç.
Ne öneriyorsunuz çocuklarınıza peki? Bunlar okula gidecek, arkadaş edinecek, mecburen sokağa çıkacaklar ama nasıl olacak?
Gidiyorlar zaten. Okula gidiyorlar zaten.
Gözümüz üstlerinde hep.
Sokaktalar yani. Sabah çıkıyorlar, akşam giriyorlar.
Kontrol.
Ee, işte her gittikleri yerleri bildirmeye çalışıyorlar. Yani biz de artık arkalarından önden gezemeyiz.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Çalışıyoruz çünkü. Allah'a emanet.
Sağ olun ablacığım. Sağ olun ablacığım.
Kolay gelsin.
Güvende hissediyor musunuz kendinizi kadın olarak?
Asla.
Teşekkürler. Hayır, hissetmiyoruz.
Hiçbir zaman.
Bunun bir çözümünü bulabilecekler mi?
Hissetmiyoruz. Bunun çözümünü biz bulmayacağız ya, hükümet bulacak.
Bulabilirler mi?
İsterlerse tabii ki. Teşekkür ederiz.
Sanmıyorum da.
Efendim kendinizi güvende hissediyor musunuz bir kadın olarak?
Ha işte hissetmiyorum. Böyle şiddetin çok olduğu, özellikle kadına şiddetin çok olduğu bir ülkede güvende hissetmek mümkün mü?
Kız evlat var mı?
Yok. Şükrediyorum.
Yok diye mi?
Yani iyi ki de kızım yok bu ülkede diye.
Arkadaşlar kadın olarak kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Yok, hissetmiyoruz kesinlikle. Özellikle son yaşanan olaylardan sonra. Ee, ve sürekli gittikçe artan bir şey var. O da şu, metroda, otobüste, her yerde karşımızda herhangi bir insan bindiğinde şunu söyleyebiliyor. Telefonda öldür ama acı çekerek öldür diyene denk geldim ben mesela. Evet, öldür ama acı çekerek öldür dedi, arkasından güldü ama sonra muhabbete devam ettiler. Hı hı.
Peki bunların önüne geçilebilecek mi? Ne düşünüyorsunuz?
Önüne çok sağlam yaptırımları olması gerekiyor. Bu şekilde geçilebilir. Onun dışında çok zor. Maalesef bu konuda da pek ümitli değilim şu anda. Ama ileriye dönük ümitlerim var. Teşekkürler.
Son olan olaylardan sonra pek değil, evet.
Peki kafanızda bir çözüm var mı? Yani şöyle olsa düzelir, bu kadar sene geçse düzelir falan diye bir umudunuz var mı?
Yani bilmiyorum. Eee, yani kolay kolay düzeleceğini zannetmiyorum Türkiye'deki adaletlerden dolayı. Ya umarım düzelir demekten başka bir çarem yok.
Bugün bir kişi de olsa bulmamız gerekiyor kendini güvende hisseden Türkiye'de. Niye biliyor musunuz? Bu kadar savaş yapıldı ve bu ülkede. Yüz yıl önce yüz binlerce kişi öldü bu ülkede ya. Şu vatan toprağında rahat yürüyelim diye öldü bu insanlar. Evlerinde kadınları, çocukları kocasız kaldı, babasız kaldı. Bunun için miydi?
Kardeşim kendini güvende hissediyor musun Türkiye'de?
Ee, yani biraz.
Heh, bir dakika, güvenli hisseden biri bulduk. Biraz konuşabilir miyiz?
Ben zaten yeni geldim.
He, anladım. Daha mevzuyu çözemediniz içeride. Ne kadar oldu Türkiye'ye geleli?
Evet. Dün bugün geldim sabah.
Neredeydiniz?
Rusya'daydım.
Evet. Uzun süredir orada mı yaşıyordunuz?
Ee, evet.
Peki ne düşünüyorsunuz son olaylar hakkında? Görebildiniz mi kadın cinayetleri?
Her zamanki Türkiye ne diyecek ki bu hakkında?
Hep kadınlara sorduk, bir de erkeklere soralım. Kendinizi güvende hissediyor musunuz? Gece karanlık bir sokağa girip elinizi kolunuzu sallayarak.
Vallahi hissetmiyorum, yalan mı söylüyorum ya?
Sen de mi?
Evet. Hisset, ben erkek olarak bile hissetmiyorum.
Ne olacak bu işin sonu?
Vallahi bilmiyorum.
Güzel bir soru. Biz de merak ediyoruz bu sorunun cevabını.
Biz de merak ediyoruz. Cevabını biz de bulamıyoruz.
Yani hepimizin.
Benim çok kanıma dokunuyor yalnız bu mesele. Çünkü bu kadar şehit verdik, gazi verdik.
Gazi verdik yani ülkemizi koruyamıyor yani.
Bu kadar insanlarımız hala şehit oluyor. Ya bunun için miydi abi?
Nerede kaldı herifliğimiz, nerede kaldı erkekliğimiz, nerede kaldı medeni? Biz de çok merak ediyoruz. Biz de çok merak ediyoruz.
Kendinizi güvende hissediyor musunuz Türkiye'de?
Hayır, asla hissetmiyorum. Maalesef.
Sizde durum nedir bir genç olarak?
Biraz önce gelirken konuştuk. Artık kadınlar bırakın geceyi gündüz sokağa çıkmaya korkar olduk. Afganlısı, Iraklısı, Suriyelisi ülkeye doldu. Erkekler bile artık rahatsız oluyor bu ülkeden.
Ne olacak peki bu işin sonu?
Bilmiyorum, çok umutsuzuz.
Var mı bir umut?
Hiç, hiç umudumuz yok ülkemizden.
Ee, yok.
Maddi, ekonomik zaten çöktük, battık. Bir de böyle e, güven yok. Sokağa çıktığımızda güvensizlik.
Duysunlar, erkek diye gezen yöneticiler var ya, erkeğim diyorlar ya kendilerine.
Evet, maalesef. Evet.
Erkekler, yönetici erkekler, siz erkeksiniz ya, adamsınız ya.
Maalesef. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Güvende hissediyor musunuz Türkiye'de?
Hayır.
Bir çözüm öneriniz var mı?
Ee, erkekler eğitilsin.
Kendini güvende hissediyor musun Türkiye'de?
Emm, ya bir kadın olarak Türkiye'de çok kendimi güvende hissettiğimi söyleyemem. Tabii İzmir'de olmak ve şehirlere göre güvenlik hissiyatı değişebiliyor ama emm, eminim ki doğuya yaklaştıkça, Orta Doğu ve ilerisine ilerlendiği zaman eee, kadınların kendilerini çok daha güvende hissetmediklerini söyleyebilirim.
Peki bir çözüm önerin var mı? Bu kadar kadın cinayetleri işlenirken özellikle bu hafta bayağı bir psikoza girdik.
Hı hı.
Bir öneriniz var mı? Düşünüyor musunuz hiç?
Açıkçası vatandaşlar kendi içleri- içlerinde örgütlenip bir şeyler yapsalar bile e, hükümetimizce de bir önlemlerin alınması, desteklenmesi ve bunu efektif bir şekilde yapmaları daha önemli. Sadece söylemlerde bulunulup devamında e, bunun önlenememesi halkı tatmin etmez bu noktadan sonra diye düşünüyorum.
Bir kadın olarak kendinizi sokakta güvende hissediyor musunuz?
Hayır tabii ki de. Yok.
Peki ne düşünüyorsunuz? Yani bu işin sonu ne olacak? Önleyebilecekler mi kadın cinayetlerini?
Ben önleyebileceklerini düşünmüyorum. Türkiye'de bu yasa çıkmadığı sürece, bir şeyler olmadığı sürece hiçbir şekilde önlenmeyecek bu.
Peki kardeşim, teşekkür ederim, sağ olun. Önlemleriniz nedir? Şimdi genç kızlar da izliyor buradan. Bir akıl vermek.
Şu an hiçbir şey yok maalesef.
Çıkmıyorsunuz sadece. Elinizden geldiği kadar çıkmayın.
Yani aynen mecbur kalmadıkça.
Kendinizi bir kadın olarak sokakta güvende hissediyor musunuz? Geceleri dışarı çıkabiliyor musunuz?
Bence hiç güvenli değil yani. Ki bunun önüne de geçemiyorlar. Bu çok kötü bir şey. Hani bir önlem almaları lazım. En azından birkaç kişiye böyle insan gibi bir ceza versinler ki hani insanlar artık yapmasın.
Hissetmiyoruz.
Kız çocuk var mı?
Var iki tane.
Ne öneriyorsunuz çocuğunuza mesela? Geceleri dışarı çıkarken ya da okula giderken?
Vallahi çıkıyor, engel olamıyoruz. Yani e, dikkatli olsun diyoruz. Yani sonuçta
Düzelir mi bu sistem? Çünkü bayağı arttı kadın cinayetleri. Artık zıvanadan çıkıldı.
san, sanmıyorum yani.
Yok mu?
Yok, sanmıyorum.
Umut yok.
Yok bence.